Merhaba arkadaşlar, bugün çok güzel bir video ile geliyoruz karşınıza. Bugün kaygan zeminde şut çekmeye çalışacağız. O zaman beklemeyelim, hadi hemen videoya geçelim.
Arkadaşlar e, bugünün umarım kazananı ben olacağım. Bir para ödülü falan var mı lan?
Var.
Ney var? Ney para ödülü ne?
Her şut başına atana beş yüz T L.
Yemin et.
Her gol atana, evet.
Yemin et.
Kalecimiz Kadir. Evet.
beş yüz T L'ye çok ihtiyacım var şu an. Gerçekten şu an beş yüz T L'ye çok ihtiyacım var.
Hadi bakalım.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Ben kaleciyim. Bak berberim oldu. Daha tıraşa gideceğim. Param yok.
İyi başla.
Tıraşa gidin. Bak berber orada bak.
Şimdi.
Aynen kardeşim, Aras Kargo.
O zaman başlıyor muyuz? Bir kim?
Evet.
Bir kim? Kim bir?
Oğlum sakin ol lan.
Ya bir şey olmaz, benim için fark etmiyor.
Oo Kadir sen misin? Tamam hadi. Lan! Ne yapıyorsun? He tamam. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Öyle bir şey mi vardı?
Kafaya yedi, kafaya. Tam kafaya.
Oğlum saçmalamayın ya. Kafam çok acıdı.
İsabet çok yedi.
Benim
Sıra kimde?
Çok zorlandın mı?
Abi çok dehşet şut çekiyorlar.
<laughs> Tam kelleye gel.
Tam kellemden vurması sürpriz miydi?
<laughs> Sürprizi ben de beklemiyordum. Sıradaki. Mazlum sen de at. Sıradaki kim? <laughs> Beklemiyorum. <laughs> Atamadı.
Dur dur.
<laughs> Geber.
Oğlum.
Gel buraya kırmızı şortlu.
Tamam.
Öldük.
Sıradaki. Hadi hadi ben, sıra bende.
Oğlum hastane masrafları.
Aha.
Götür ben.
<laughs> Dur, oha lan.
Oğlum.
Oha oha.
Sen benim karnımı
Geçmiş olsun.
Dostum.
almışsın he.
Evet, geçmiş olsun. Headshot terrorist win.
Gözler.
Bilal.
Headshot terrorist win.
Surata mı geldi? Hasan nasıldı? Hasan surata mı geldi?
Kapkaranlık görüyorum her.
Beter ol. Sa abi abi.
Yusuf atmadı daha. <laughs> Samet atmadı.
Kaleci
Patlamadı mı?
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Evet, adam altından çıktı. Metin Kuş.
İyi misin? Canım tutma.
Metin Kuş. Hadi.
Az dur. Sakın yavaş gitme.
Hasan bir daha tamam nasıl atacağım?
Samet, Samet'i gördün mü? Şey gibi.
Geçin abi, sıraya geçin. Gel gel gel.
Gel. Gel gel, sırayı bozma.
Gel.
Çıktı
Gel gel. Arkadan çıkma oraya. Gel gel. Geç abi. Geç bırak. Bırak oraya. Bırak oraya.
En perişanı ben.
E, kelebek sen geç, Alina sen geç. İkiniz o taraftan bizi bombalayın, tamam mı? Bırak telefonu. Gelenleri affetmeyin, tamam mı?
Sakallara neydi patladı.
Üç, iki, bir, başla.
Atıcılarımız iyi değil birader. Sıra bende. Kesin bana gelince hemen vuracaklar, ben biliyorum.
Oğlum çok korkuyorum ya, kafama ilk yedim travma oldu bende. Nasıldı? Nasıldı yemek?
Lan.
Arkadaşlar
Hasan'dan sonra benim.
Yüzüne la.
Moruk iyi miydi? Valla çok kötüydü, gözlerim yanıyor şu an.
Hadi.
Arkadaşlar sıra bende. Bundan sonra.
Tamam.
Metin Kuş.
Geç, ben seni salıyorum.
Geliyorum.
Parayı nakit mi alıyor?
Parayı nakit mi yoksa İBAN'la?
Atamadı. Kim attı gol?
Kimse.
Hiç kimse atmamış. Güzel. Karlıyız arkadaşlar.
Ben kimse. Hadi abi sırayı bozmayın. Abi kapı sonra.
Atamadı.
Kim var? Sıra bende. Sıra bende.
Vedo ayağını
Güzel.
Gel gel kurban olayım, yavaş. Sakin ol, beni öldürmeyin.
Abi atıcılar çok sağlam ya. Arkadaşlar omzum içine kafama yedim.
Hadi abi.
Oo!
Hay anasını satayım ya.
Serhat'ı galiba
Metin Kuş. Aa, Metin Kuş'la bir alakası yok bunun.
Bir kolonya alabilir miyiz buraya? Bir kolonya.
Başka yere geldim onu.
Bir kolonya. Arkadaşlar bir kolonya.
İyiyim, iyiyim.
Oğlum kalk. <laughs> Çok
Bu işi çözse çözse Aydın doğru ben çözer. Aydın.
Hadi çekiyor musun?
Gel baba. Gelsene. Gel.
Vur ama vur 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 sen. Bombalasana. Mahmut.
Var mı?
Aa attı. Gol attı.
Bu abi gol attı. Öyle bir şey yok.
Attın mı?
Evet.
Ama Mahmut koşarak atmıyor ki kardeşim.
Yok ama planlı gitmiyor abi.
Şöyle gidiyor bak.
Koşarak gideceğim.
Şöyle.
Buradan
Koşarak
Ama bırakmasaydılar.
bana geldiler.
Öyle bir şey yok.
Adam Matrix gibi geçti oraya
Ne yok?
Koşarak git kardeşim,
anasını satayım.
O böyle olmaz, zarardayız.
biz enayi miyiz? Burada.
Ben abi aldım ha, öyle bir şey yok.
Sanırım enayiz.
Adam Matrix gibi şöyle geliyor anasını satayım.
Hasan gitti beş yüz lira çek.
Sen de arkanda devam.
Ay yedik.
Gol iptal.
Tamam.
Lan lan. Hadi. Gol iptal.
Oo.
Hayır hayır. Hayır hayır baba ben ona değil. Lan dakika. Hadi hadi.
Mevzu çıktı.
Hadi gel.
Adam önden.
Teşekkür ederim hayatım.
Kadir, istiyorsan kaleye geçeyim.
Gel baba gel.
Paralarımı ben kurtarayım.
Yok oğlum sen kaleye geçme, gel buraya gel. Oğlum lan gelsene.
Ya ben bir tane atabilir miyim? Bir tane.
Paralarımı kurtarayım.
Bir tane atacağım gel.
Hem aa evet, Hasan şu an paralarını kurtarıyor arkadaşlar. Hep beraber atın.
Aa, evet.
Ben daha gol yer miyim?
Oo!
Gol! Gol gol.
Abi bu ya? Var mı lan böyle için?
Sıra bende.
Sen sen lan mı attın ha? Sen vur mu lan? Lan lan bir şey.
Var mı? Sıra bende.
Bak.
Arkadaşlar hangi takımlısınız yorumlarda yazın.
Bak.
Gel bana.
Geç kaleye.
Ha kaleye geçin.
Ben sana söyledim.
Hasan bir beş yüz lira. Oo, Hasan bir lira gitti.
Akıl koy, koy geri.
Hasan bu çocuk.
Bak taktiği kral.
Ben yıkadım sen sanki daha iyi.
Bu çocuk onun servetini daha çok koruyor anasını satayım.
Adam daha iyi kurtarıyordu benim paraları ya.
Seni kurtaracağım.
Kadir geç.
Koy.
Kadir'e güvenmen lazım senin.
Vallahi ya.
Vuracağım mı?
Bazı yok.
Abi şike bak.
Oynamıyor.
Yürüyeceğim. Koy koy yere. Koy geri.
Hadi. Şike bak.
Alın alın biraz atalım ya su insanlar.
Attı.
E biz atamadığımızda aslında beş yüz lira falan vermiyoruz değil mi?
Bu adam bizi setmiyor.
Yok.
Çıkartmayın.
Yoksa
Ne fark forma bile alamadık.
İzle nasıl avuta atacağım izleyin.
Tamam lan tamam.
Ter içinde kaldık. Öyle bir şey yok, görüyor musun?
Hasan kendinden benim param bana gelir. Hasan kendinden beş yüz lira kazandı.
beş yüz lira geldi bana.
Sağ cebinden alıp sol cebine koydu.
Hiç uğraşmadım.
He? Samet hadi Samet.
Lan Samet.
Bak kolum çıkıp.
Hani?
Adam kafasını kırdı.
Abi
Samet iyi misin?
Değilim bu arada.
Samet iyi misin? Samet Samet iyi misin?
Değilim bu arada.
Kafanı kırmadın değil mi?
İyi değilim.
Dur adama su verelim.
Şey yok, şey yok. Samet iyi misin?
Tamam kendine geldi.
İyi misin? Tamam. Hadi.
Lan vurmamak için bir bayılayım.
Tamam bir şey yok. Ne
İyi yap.
Adama ne?
Samet'e vurduk.
Kanka bir şey olmaz.
Adama ne bu iyiliği yapsaydınız <laughs> adamın şiddeti görseydi. Neyse adam belini kırdı, yapacak bir şey yok.
Sağlarda görünmeyen, sağlarda görünmeyen şey.
Ara veriyorum.
Futbolcuya tecavüz ettiler.
Ama helal olsun.
Samet.
Adam bilerek düşmüş sanki. Bilerek düşmüş.
Samet ya evet. Hadi kimde? Ee,
Hasan sen de bu.
Sadesi var mı lan?
Hasan şimdi attı ben de.
Mahmut da Mahmut da. Mahmut da hiç oynamıyor ha.
Mahmut da. Hadi alın balonlarınızı, balonları alın.
Hadi beş yüz T L'ye alınca hemen.
Ben geçeyim öldüreyim.
üç,
Sen ne ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya?
iki, bir.
Helal be Kadir. Hayır lan. Bu benim be.
Abi bayağı sakin.
Aa artık balonsuz. Sıra para kazanma vakti.
Evet. Hasan bitti. Bütün mermiler gitti. Az kullanacak.
Artık para kazanma sırası bizde.
Şimdi sıra bende.
Kiramı ödeyemiyorum altı aydır. Bu golü tüm Türk milleti adına atacağım. Bugün benim için gururlu ve milli bir gün. O yüzden bu golümü iyicene izlemenizi istiyorum. Bu gol sizler için arkadaşlar.
Hasan duymuyor beni.
Oğlum hep sen atıyorsun Yusuf sen.
Abi dönmüş. Sıra çekil. Gol geliyor gol.
Kocam. Kocam.
Ne dedim, atamaz.
Özür dilerim Türk halkı. Özür dilerim.
Bende.
Ben yazdım kadere hüznü bir.
Ya.
Neyse bir dahaki maçlara bakacağız.
Kolum ağrıyor diyorum. Kafamı vurdum. Bana diyorlar ki çok iyisin. Bir sıkıntı yok. Bugünün gazisi benim.
Buradan artık başlayacağız. Hadi.
Abi ben iki el üstüne yürüyüp vurabilir miyim?
Ya bir git sıç bokunu hadi.
Sıç bokumdan hadi.
Ama diyor abi falan.
Koş koş.
Ama artık kaymıyor.
Atamaz.
Kaymıyor.
Çek. Bak böyle kayılır.
Sen de mi?
Kaleye ben geçeceğim.
Hayır aşkım paramız gider.
Lan oğlum nereye koydun? Tam tam o paraya git. Ben atacağım. Ben atayım mı? Paralar gidiyor. Senin paralar hep gidiyor.
Öyle kayılmaz, böyle kayılır. İzle. Oo.
İstanbul Arnavutköy otoyolunda devrilen bir kamyonu vinçle kaldırdılar.
Oğlum her tarafım yandı lan. Her tarafım yandı.
Kelebek. Bu yılın en iyi golünü sen attın. Bu da hediye.
Kuzey Marmara Otoyolu'nda büyük bir kamyon devrildi.
Kafayla dedim, kafayla atayım olmadı.
Kafa deyip götünü döndü anasını satayım. O nasıl kafayı?
Korktum lan dedim, burnum falan gelir. Vay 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 vay. Estetik parası yüz elli bin. Vereceksin mi? <laughs>
Bence normal.
Abi tek sıraya geçin.
Üç. Geçsene de sıra.
Abi sıra sıra.
Oo paralarımız gidiyor, paralarımız, paralarımız.
Hadi bende.
Seni bağlayacağım kelebek. Paramızı kurtarıyorsun.
Aa, paralarını yiyeceğim senin. Niye atamadığımı da söyleyeyim. Ben adaletli bir adamım. Sizin gibi kansız insanlar değilim.
Bak gördün mü adam?
Baba baba.
Aha öldü adam, öldü öldü cenazesi.
Şov yapmadım ki düştüm anasını satayım. Bu şovluk mu ya? Kolumun haline bak, bu şov mu?
Ben de ya baksana ya.
Oğlum benden öderim ya.
Kafana
Benim bir tane şu an şunun haline bak ya. Japon ballı.
Duş aldın duş.
O bir tane var ya. Bir...
Gel gel gel. Bak bak o berberi koysana. Ne bu ne? Onun nerede?
Gel gel.
Git Hasanları çek bakayım şimdi sen.
Kanka çek. Bir. En önemli yer.
Üç. Kend, lan gol oldum. Kendim attım kendimi kaleye.
Bu gol sayılıyor. Bu gol sayılıyor top. Ağlarda.
Tutmadın.
Bana bana bir don boş.
Tamam ben de. Aa sıra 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 gel. Sana gel. Hadi.
Beni atmayın oğlum.
Gel gel.
Ulan ulan ulan. Vallahi geliyor geliyor geliyor. <laughs> Adam daha koştu.
Tamam ben kaleye geçiyorum.
Gitti beş yüz daha.
Ver abi. Paramı versinler, kolum çıktı kafamı vurdum ya. Bu şekilde devam edemem yani.
Gol atıyor bir şey.
Abi isyan çıktı isyan.
Şaka şaka. Şaka şaka.
Abi bende bende çık lan ne be? Bende lan. Bende sıra.
Hadi.
Videoyu hatırlama seviyorum. Siktir edin. Diyor kral siktir edin.
Kameraman oğlum.
Maç oynayalım.
Hadi gel maç oynayalım. Normal maç.
Normal maça dönmeyelim ya.
Hayır abi dur, bunun kazananı kim?
Ya boş ver. Ben, benden olsun attım gol benden olsun.
Yani
Hayır abi kazananı kim bir belirleyin lan.
Ben hayır yaptım.
ben bir tane gol attım.
Ben iki
Ne?
Baba iki gol de ben atıyor.
tane attım.
Abi kim?
İki gol de benim.
Bir dakika bitti mi şu an?
Ben ben iki bin liramı alayım.
Şu an bitti mi?
Abi
Hayır hepimiz
Şu an bitti mi?
para yazıyor.
birlikte kalacağız.
Aa ben iki bin lira ben ölmüşüm ha.
Getir kolunu yıkasın.
Oo. Sabunlu, sabunlu gözüne
Ben geldim.
Hey yengem söyle.
Suni teneffüs, suni teneffüs.
Yatsaydın.
Abi ben hiç atamadım. O yüzden benim konuşma hakkım yok, ben susuyorum.
İyi.
İkimiz kapışacağız. Kim? Kim?
Ben attım. Dur yağmur yağıyor sonra
Ben de bir tane attım.
Hasan. Bence bu finalde.
Hayır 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 bana şart hep köpük olur.
İki tane ikisi atmış.
Tamam.
Paranı sen koru bence.
İki dakika sonra Yusuf'u iyi izleyin, ona yapacağım.
Arkadaşlar Hasan şu an parasını koruyacak. Atan iki kişi var, Mahmut'la Kadir.
Ben de attım abi.
Kim kim? Kaç tane attın?
Ben bir tane attım.
Çık. Kaç tane attın?
İki.
Kaç tane attın? İki. İki tane mi? İkiniz kapışıyorsunuz. Abi kazanan ne kadar alır? Bin lira alır arkadaşlar. Şimdi iki tane gol beş yüzden say. Tamam bin lira.
Evet. Bin lira.
Kabul müsün?
Kabulüm.
Tamam. Bir geç.
İşime gelin.
Geç kaleye geç. Arkadaşlar Hasan da parasını koruyacak. Hasan geç paranı koru Hasan.
Kaç dakikamız var? Herkes elini tutsun. Gelme! Gelme! Yapamadı. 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 Direğe vurdu, direğe vurdu. Yapamadı.
Yapamadı.
Mahmut çık.
Yapamadı. Gelin. Hasan yine Allah aşkına. Verin şuna. Mazlum
Benim kurtar veriyorum çünkü parasını kurtar.
Hasan Avuta attı avuta.
Yapamadı.
Geç.
Vedo ayağını
Ben gireyim mi? Yok ben gireyim ya.
Paramı kurtarmam lazım. Bir tane gitti.
Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, gol, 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 gol.
Ben şimdi buradan böyle yapamam.
Şampiyon benim.
Nasıl para
Kazandı ya. Kazandı, Kadir de hainlik yapmaya çalışıyor. Hasan. Bitti.
Finish.
Gel İban getir.
Ver iki bin liramı. İban atıyorum sana.
Sen mi kazandın?
Evet ben kazandım.
İban.
Evet İban at. İban atıyorum sana şimdi.
İban atarsan <laughs> gitti adam gitti lan.
Ya da nakit ver baba. Boş ver, Arkadaşlar kaç paraydı?
beş yüz liraydı gol başı.
Gol başı beş yüz.
Ee, abi dört tane gol attım iki bin lira. Ver.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
<laughs> Atacağım tamam mı arkadaşlar, bunu çekecek.
iki bin lira atacağız arkadaşlar İban'dan.
Bunu göstereceğim ama ha.
Bitti mi?
Baksana.
Oğlum, neyse çekme bırak.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel, biz eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Bazılarımız sakatlandı. Bazılarımız da Duş aldılar.
engelli kaldı.
Ben de duş aldım.
Kafasını vurdu.
Adam kafasını kırdı. Adam şov yaptı. Gol atamadı ama. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Kendi-
Herkes bu bayrağı öyle kolay kolay taşıyamaz. Ben buna güvenerek o golü attım.
Atabiliyor.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.